Herkese merhaba arkadaşlar. 14 Aralık güncelleme notlarına hoş geldiniz. Hemen uzatmadan başlayalım. Sayfamızı yenileyelim şöyle. Arkadaşlar günlük giriş etkinliği başlamış. Şu şekilde. Hemen onu da gösterelim sanki bilmiyormuşuz gibi. Event penceresini açıyoruz arkadaşlar. Burada. Gün gün girdiğimiz zaman ödüllerimizi alıyoruz. Mesela bugün birinci gün. Şöyle ödülümüzü tahsil edelim. 3 saniye diyelim. Şu şekilde arkadaşlar işte yarın öbür gün şeklinde. 15. girişimizde yani 15. günde kanadımızı, 20. günde tattomuzu, 25. günde Minerva kafalığımızı alıyoruz. Bari şunu kafa göz üst baş yapsalar da ikisini set olarak alsak. Bunu alıyoruz. Üstü minare altı şişhane oluyor. Neyse bu şekilde arkadaşlar gün gün ödüllerimizi alıyoruz. Evet bakalım. Manes'in Arenası etkinliği başlamış. Güzel, uzun zamandır gelmiyordu. NPC Asset üzerinde satın alabileceğimiz Special Defense Scroll eşyaları oyuna eklenmiş. 30M karşılığında alabileceğimiz bu eşyalar seçtiğimiz silah türüne karşı 5 defans artışı sağlıyormuş. Şöyle gidelim. Asset'i de gösterelim. Şurada arkadaşlar açıyorsunuz. İşte dagger korumasına mı, Jamadar mı, Sword, Mage, Mage, Axe, Spear ve Bow ya da Crossbow şeklinde arkadaşlar seçiminizi yapıp satın alıyorsunuz. NPC Asset'te 50M karşılığında Minerva satışı da başlamış. Prayer of Priest eşyası ayrıca aset üzerinden satışa sunulmuş. Eşya aset üzerinden alındığı zaman yüzde artı 55 atak vermekte. 30M karşılığında da alınabilmekteymiş arkadaşlar. Sadece Priest sınıfı için geçerli. Yılbaşı etkinlikleri başlamış. Açtım kenarda. Yeni yıla buff ile başlayın. Her iki ırkın kalesinin önünde 8 saatte bir ortaya çıkan New Year Big Event anıtının kar toplarıyla saldırılabilir ve anıt yok edildiğinde X arttıran bir güçlendirmenin sahibi olabilirmişiz arkadaşlar. New Year Big Event anıtına atmak için kar toplarını Sandres üzerinden alabiliyormuşuz. Ulan X getirseydim bari, buff X vereceksin, ben EMC'de XP ne yapacağım? Hani yanlış mı anladım acaba bilmiyorum. Şimdi bir daha okuruz bakarız. Şu kar topuna bakalım. Bakalım neredeymiş şu kar topu? Sandres'te. Şurada arkadaşlar 105 coins karşılığında Snowball şeklinde alabiliyorsunuz. Bir daha bakalım, yani bir daha okuyayım. Ha, X arttıran bir güçlendirmenin sahibi. Yani X mi veriyor? X arttıran logos tarzı bir şey mi veriyor? Anlayamadım bunu arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Bakalım. X yok, bir şey yok. Göreceğiz.
Noel ağacının kabusu. CZ haritasında ortaya çıkan lanetli Noel ağacı rivayete göre herkesin zart zurt. CZ'ye bir tane şey atıyor arkadaşlar. Ağaç atıyor. Lanetli Noel ağacı CZ haritasının orta bölgesinde her 8 saatte bir ortaya çıkıyor. Ne veriyormuş arkadaşlar? Lanetli Noel ağacı aynı Felankor gibi öldürüldüğü süreye göre HP değeri değişebiliyor. Düşmanlarına basit saldırı veya geniş bir alanı etkin eden büyü kullanarak hasar verebiliyor. Lanetli Noel ağacı öldürüldüğünde etrafındaki oyunculara X ve bir günlük Blue Alencia Wing yani kanat, bir günlük kanat veriyor arkadaşlar. Şunu veriyor galiba. Evet, Alencia Wing'in Blue'su. Defans, Exp, NP ya da HP seçebiliyorsunuz. Atak vermiyor diye biliyordum. Ready herhalde veriyor da onu vermiyor. Lanetli Noel ağacına son vuruş yapan oyuncu ağacın kutusundan Event Emblem Voucher eşyasını alabilir arkadaşlar. Lanetli Noel ağacı tarafından öldürülmeniz durumunda tecrübe yani XP'e gitmiyoruz bu öldürdüğünde bizi. Ağaç tarafından öldürüldüğünüzde Resurrection Scroll eşyası kullanarak tekrar dirilemezmişiz arkadaşlar. Yani XP kalkma kağıdını kullanamıyormuşuz bu öldürdüğü zaman, o seçenek gelmiyor. Ölü durumdayken X <clears throat> ve Alencia Wing ödüllerini alamazmışız. Yani arkadaşlar kanat stoklanabilir ama hani eskiden şey veriyordu. Old Tracky Box falan veriyordu. Onu vermemişler. Baş belası kardan adam. <coughs> Ay sigarana. Baş belası kardan adamlar, bu arada özür diliyorum arkadaşlar. Maradon Kalesi'nin önünde baş belası kardan adamlar ortaya çıkmış. Bu baş belası kardan adamlardan şunlara işte Apple yani domates. Bu şey mi oluyor ya? Apple Flavored. Hani elma görünümlü domates. <laughs> İşte patates, soğan ve Holy Starlight arkadaşlar. Bunlardan elde edebiliyormuşuz. Holy Starlight ile Christmas Star üretimi Maradon'da yer alan NPC Hepa Shozin Monof ne Monof yani tamam Provaz şeyinden seçeneğiyle üretilen yıldızlar için ihtiyacınız olacak materyaller aşağıdaki detaylardan görebilirmişiz. Arkadaşlar bunun yapımını ben sağ üstte koyarım. Bunun videosu var bende zaten. Starlight nasıl yapılıyor diye. Yani şöyle dönecek arkadaşlar etrafınızda ve %3 şey veriyor. Monster yani canavarlara %3 atak. Şöyle göstereyim. Etrafınızda dönüyor. Hani ben cüce olduğum için şu an ayakta kalabiliyorum ama diğer joblar için ayakta kalmanıza yarıyor. Bir de işte dediğim gibi damage to monster %3 şeklinde canavarlara %3 atak sağlıyor arkadaşlar. Holy Starlight eşyasının NPC Beautiful Santa teslim ederek aşağıdaki ödüllerden rastgele birini de alabiliyormuşuz.
Yani Starlight eşyasını NPC'de arkadaşlar bunlardan biri de veriyor. Şöyle biraz durayım. Şunlar iyi mesela. Meleğe yarar arkadaşlar. Neden meleğe yarar? CZ'de geniye çalıştırdığınızda bunları koyarsanız bunlardan bir tanesini geniye basamadığı için sürekli atak verecek. Hani bu hatırlarsınız. Geniye Monster Stone koyuyordunuz da atak sürekli hızlı oluyordu ya. İşte bunu kar toplarıyla CZ'de yapabilirsiniz. Daha hızlı oluyor. Onun da bilgisini verelim. İnşallah linçlenmem. Golden Light Star Ring. Böyle de bir şey söyleyeyim size. Koleksiyoner bir takı da veriyor. Moradon karlar altında işte gördüğünüz üzere bu şekilde her yer beyaz. Yılbaşı teması eklenmiş arkadaşlar. Şu kanadı kapatalım, iğrenç gözüküyor. Evet. Yılbaşı etkinlikleri bu şekilde. Günlük girişini söyledik arkadaşlar. Hemen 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 yılbaşı etkinliğini okuyun. Evet. Dryad sunucusuna UTC etkinliği aktif hale gelmiş. Evet. Dryads'lar. Sonunda beklediğiniz oldu. UTC etkinliği geldi ama Kurava silahlarından bir ses seda yok. Herhalde aşağılarda vardır. Blessed Talisman, Enchantment, Zarturt, Scroll Coin ile çevrilen bölüm eklenmiş arkadaşlar. Talismanı upgrade ettiğimiz item. Öyle diyeyim, yanlış söylemiyorumdur inşallah. 9 emlik bölümü eklenmiş. CZ anlık lider listesi UI bölümü oyuna eklenmiş. Lider UI bölümüne işte yine aynı şekilde arkadaşlar, ben bunu geçen güncellemede Alt GRÜ olarak söylemiştim. Fakat öyle değilmiş. ESC'nin altındaki CS1.6'da konsolu açtığımız tuşmuş arkadaşlar. ESC'nin altındaki şapkalı E'den açıyormuşuz bu arada bunu. Lider sıralamasında olan bütün oyuncular göstermektedir. Sağ ve sol ok tuşlarıyla sayfalar arası geçiş yapabilirmişiz. Sayfalar arası geçişlerde 5 saniye gecikme varmış. İşte şu dalgalı muhabbete tuşuna tekrar bastığımız zaman 5 saniye gecikmeyle güncelleme yapılmakta. Bu süreçte eski halinin detayları göstermeye devam etmekteymiş. Lider puanı 0 olan kişiler listede yer almayacakmış. Arkadaşlar, Special Nereids Defense eşyası vermekte olduğu defans 30'dan 50'ye yükseltilmiş. Bu güzel. Yani güzel değil aslında. Deli gibi bir fiyat çaktılar. Dediler ki ulan 30 az. Parayı kırmaktansa 50 defansı yükseltelim demişler. O şekilde olmuş. I Love Knight Online ve I Will Continue Playing Knight Online amblem özellikleri yer değiştirilmiş. Yani büyük ihtimal şu uzun yazılı HP'yi I Love'a aldılar. I Love'daki atağı da I Will'e mi verdiler? O şekilde oldu büyük ihtimal. Genie sistemi ile ilgili güncellemeler. Genie sisteminin tepki süresi hızlandırılmış. Kaydedilebilecek saldırı ve kurtarma beceri sayısı 4'ten 8'e çıkarılmış. Nasıl ya? Hani atak böyle 8. Recovery de mi 8 oldu? Bakalım ona. O ben anlayamadım bunu nasıl olacak? Bu atak 4.
Dur arkadaşlar bir daha okuyalım onu, ben anlamadım. Ben de sizde çünkü ilk defa okuyorum. Hem videoyu hızlı yetiştirmek için. Çünkü çakmalarımız var malumunuz. Bizden çalıyorlar hemen. Hem de beraber hani anlayalım diye. Bilmeyenler yoruma zaten bildiklerini bir şeylerini yazıyor, soruyorlar. O şekilde hallediyoruz. Hemen bir daha okuyalım. Genie sistemi ile ilgili güncellemeler. Genie sisteminin tepki süresi zartut. Kaydedilecek saldırı ve kurtarma beceri sayısı 4'ten 8'e çıkarılmış arkadaşlar. Buraya 8 tane atak koymuş. O zaman o şekilde olacak da recovery'yi nereye koyacaksın arkadaşım? Ben onu anlayamadım. Bunu anlayan varsa yoruma yazsın diyeceğim. Dur atakları full diyelim bakalım. Mesela benim atak skill'lerimi şöyle. Evet. Koyuyorum şöyle. Recovery'yi nereye ekleteceksin? Mesela işte şey atacağım. Ne atayım? Tabii bizim recovery'mize bir şey koyamıyoruz mage olduğumuz için. Onu da gösteremiyoruz. Çok güzel. Ha bak, recovery'e tıkladığımda da recovery'nin seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Tamam ulan var ya. İşte hep abi bunlar hep bilgi görüyorsunuz. Atak sekmesine tıkladığınızda 8 tane atak koyuyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki recovery, yani priest'siniz mesela. Int priest'siniz. Buraya doldurduğunuz helisleri 8 tane helis misal. Ondan sonra recovery'e geliyorsunuz. Buraya da işte 10k, 20k, 30k işte undi AC diyorum, özür dilerim. Heal'larınızı buraya koyuyorsunuz şu şekilde. Atak bölümü, atak, recovery, recovery. Bu şekilde. Kurcalayarak çözdük arkadaşlar. <coughs> JR eşleşme sistemi ödülleri değiştirilmiş. Sonunda arkadaşlar bu güzel olmuş. Partlar yüksek seviye oyuncularla başlayarak kurulacak şekilde düzenleme yapılmış. Düşük seviye oyuncular önce başvuru yapsa dahi öncelikli olarak yüksek seviye oyuncular giriş yapacak. Seviyeye göre verilen ödüller değiştirilmiş. 75-76 Green, 77-78 Blue Gem, 79-80 Yellow Gem. İyi, bunları da oyuna dahil ettiler. Güzel oldu. 81-82 Red Gem, 83 Silver Gem şeklinde. Lunar War etkinliğinin bitmesini engelleyen bir sorun düzeltilmiş. Coin etkinliği sona ermiş. Twisted Marathon zombi etkinliği sona ermiş. Asset'te kanat ve dövme satışı sona ermiş. Felis sunucusuna özel 79 level'a kadar aktif olan %30 X etkinliği sona ermiş. Felis sunucusunda özel aset eşya satış etkinliği sona ermiş. 50 kill 7. ve 8. nesil görevleri 82 seviye ve üstü oyuncular tarafından alınabilmekte. 28 Aralık bakımıyla 83 olacakmış arkadaşlar. Bir tane hatırlatma var. Return kuponları biliyorsunuz arkadaşlar. Bir ay oyuna girmedikten sonra size verilen bir ödül vardı. İşte X veriyordu, yanınızda R çıkıyordu filan. Hani bir de skill sıfırlama kağıdı filan veriyordu. Ücretsiz buff alıyordunuz. Bu eşyalar 11 Ocak 2024 tarihinde silinecek. Bu sebeple ilgili eşyalar bu tarihe kadar kullanmaya özen gösterin diyor. Bilgilendirme 11 Kasım 16 Kasım bakım telafisi mailleri gelecek bakım birlikte silinecekmiş arkadaşlar. Bunu da çabucak alın diyorlar. Ama oyun kapanıyor dedik biz. Hani oyun saydamlaşıyor zart zurt. Direct'si hala aktive edilmemişler. Hani o mu artık çözüm bilmiyorum da. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde. Dryadslar gözünüz aydın. Crow UTC gelmiş. Yarın giriyorsunuz lan var ya. Yarın yemin ediyorum Dryads'ta var cinayet çıkacak ha. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.